Bugün de Osman Sargut'tan bir şiir. İstanbul. Gece yıldızlara, gündüz kuşlara, beni senden uzaklara atan rüzgara. İsmini haykırıyorum senin, senin ey İstanbul. Dönüşü olmayan bir meçhule gidiyorum. Taşlara, ağaçlara yazdığım ismini siliyorum. Sadece içimde gizliyorum seni. Seni ey İstanbul. Kadınmış gibi saçlarına dokunduğum, sevgilimmiş gibi bağrıma bastığım, içimde gizliyorum seni, seni ey İstanbul. Yazlarıyla, kışlarıyla dört mevsim, camileriyle, yalılarıyla, boğazıyla, Çamlıcasıyla, Marmara'sıyla, adalarıyla. İçimde gizliyorum seni, seni ey İstanbul.